Alo.
Alo, merhabalar.
Merhaba Birsen Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun Birsen Hanım, e, siz de çok e, tanınan, bilinen ve çok emek sarf eden bir insansınız her anlamda. Deprem döneminde de çok koşturdunuz, çok emekleriniz var. O yüzden ben yayınımıza sizi konuk etmek istedim.
Elimizden geldiğince.
Yani öncelikle e, hissiyatlarınızı da öğrenmek istiyoruz.
Çok.
Daha sonra neler yaptınız onları öğrenmek istiyoruz. Neler yapılabilir? Bu konuyla ilgili fikirlerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Evet, elbette. Ee, öncelikle e, ülke olarak oldukça acılı, hüzünlü, zor bir dönemden geçiyoruz. Ee, bu dönemde en çok ihtiyacımız olan şey e, dua. E, bu, bu gece e, Miraç Kandili öncelikle e, mübarek olsun tüm e, Müslüman aleminin, İslam aleminin, hepimizin tüm dualarımız kabul olsun.
Kandiliniz de mübarek olsun bu arada. İslam aleminin.
E, e, üzüldük, e, ne konuşacağımızı da bilemiyoruz.
Evet.
E, bu tür durumlarda e, konuşulan bütün cümlelerin de e, hani e, çok da anlam ifade etme, etmediğini, etmeyeceğini düşünüyorum ama yine de e, dilimiz döndüğünce e, duygularımı ifade etmek isterim. E, ben doksan dokuz depremini yaşamadım. E, o dönemde burada yaşamıyorduk. E, Ankara'daydım o gece. Korkunç bir geceydi Ankara'da bile. O yüzden ben şimdi e, on bir ilimizde depremi yaşamış, depremzede e, e, kardeşlerimizin e, neler yaşadığını, şu an neler hissettiğini ben e, Kocaelililer, İzmitliler, o dönemde depremi yaşayan e, hemşerilerimiz kadar iyi bilemem. E, onları anlıyorum demek isterim ama bunun da çok anlamsız bir cümle olduğunu düşünürüm. Yani hep söyleriz ya, seni anlıyorum, sizi anlıyorum. E, yok, hayır, hayır aslında anlamıyoruz. Yani e, yaşamadıkça anlamayız. Allah kimseye de yaşatmasın.
Amin. Amin.
Öncelikle depremde e, hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızın e, da başsağlığı diliyorum. E, hayatta kalan yakınlarına e, sabırlar diliyorum, güç diliyorum. E, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Hala bugün e, enkazın altından canlı kurtarılan mucizeler var.
Evet. Evet.
Dilerim e, sağlıklarından e, çok fazla e, kaybetmeden hayatlarına devam ederler.
İnşallah.
E, şimdi bu süreçte ne yaptım? E, aslında bizim elimizden e, çok fazla bir şey gelmiyor. Geldiği kadarını e, işte bir takım yerlere e, elimizden geldiğince koliler hazırladık, deprem bölgesine gönderdik. E, maddi olarak elimizden Ailece ne geldiyse e, ilgili kurumlara e, yardımda bulunduk. Bu arada tabii depremzedeler e, şehrimize gelmeye başladı. Benim mahallemde bir e, eve taşındılar. Onlar için e, komşularımızla beraber e, gıda yardımı, eşya yardımı e, yapmaya çalışıyoruz mümkün olduğunca.
Evet.
E,
Her an.
Bizim e, bu süreçte, bu süreçte e, biz vatandaş olarak e, şimdi ben aslında e, çok duygulu da anlar e, yaşıyoruz bu süreçte. Hem üzgünüz ama hem de biraz da aslında e, böyle insanlık kaldı mı ki dediğimiz günlerden e, geçtik.
Evet.
E, ve biz gördük ki aslında insanlık evet kalmış, baya baya kalmış hem de.
Tamam.
Çünkü e, ülkede E, hani ayrıştırmaya çalışırlar bizi zaman zaman e, e, bazı sistemin e, insanları. Hayır, biz ayrışmadığımızı, aslında ne kadar e, güzel insanlar olduğumuzu biz gösterdik bu süreçte.
Evet. Evet.
E, tek yürek, yani bütün siyasi partiler, S T K'lar, e, okullar, e, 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 aileler, yani herkes, e, biz e, size çok küçük bir şey anlatayım. Biz bir yardım e, kamyonu yüklerken e, kamyonun yüklendiğini gören e, bir e, e, ablamız dedi ki bir saniye ben de şuradan dedi bir hemen e, birkaç bir şey alayım, e, kamyonunuza yükleyebilir miyim dedi.
Buyurun.
E, biz Türk toplumu, e, aslında dünya e, toplumu, yani bütün insanım diyen herkes, yani bugünlerde duyarsız kalamaz. Biz de kalmadık, hiç kimse kalmadı. Yani öğrenciler harçlıklarından verdi, e, anneler kendi çocuklarının e, rızıklarından kıstı verdi. E, bölgeye giden e, gönüllü vatandaşlarımız var. Benim mesela Foça'dan üç arkadaşım e, AFAD gönüllüsü olarak e, kadınların orada e, bir şeye ihtiyacı varsa diye e, bölgeye gittiler. Komşularıma bakıyorum, işte evlere yerleşenlere E, yemekler yapıyorlar, gıda marketten alışveriş yapıyorlar. Bizler öyle. E, bu süreçte vatandaş üstüne düşeni yaptı diye düşünüyorum.
Herkes bir şey, herkes bir şey yapıyor Birsen Hanım. Evet, evet, evet.
Bir devlet kurumları da e, mutlaka.
Evet, evet. Tabii, tabii ki Birsen Hanım bu yardımın daha da bir, bir belli bir süre daha devam etmesi gerekiyor.
E,
Yani bu konu yani evet, evet, evet,
elbette, elbette yardımların şekli değişecek e, zamanla. E, tabii ki yani ilk günlerde e, ihtiyaç olan şeyler daha sonraki günlerde boyut değiştirecek ve bizler de E, her süreçte neye ihtiyaç varsa elimizden geldiğince e, yapmaya gayret edeceğiz elbette ki.
evet. Çok teşekkür ediyoruz Birsen Hanım. Ee, em- emeklerinize sağlık ki ben bu yardımları da yaptığınızı, devam edeceğinizi de yakından da biliyorum.
İyi akşamlar diliyoruz.
Tüm e,
Rica ederim. Ben e, bir şey bir şey e, söylemek isterim bu süreçte.
buyurun, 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 buyurun Birsen Hanım. Buyurun.
E, şimdi E, hep hep e, şunu dile getiririz ya, liyakat, liyakat, liyakat. Yani e, nedir bu? İşte e, bu süreçte ne, neden bu kadar can kaybı yaşadık? E, acaba neler yapılabilirdi, yapılmadı? Yani bütün bunları e, bir tekrar düşünmemiz gerekir. Yani e, e, deprem yönetmeliğine yeterince uyuldu mu, uyuluyor mu? Uyulmayanlar e, cezalandırılıyor mu?
Evet.
E, cezalandırılırsa giden canlar geri gelecek mi? Tabii ki gelmeyecek. Yani orada insanların dünya başlarına yıkıldı.
Evet, maalesef.
E, yani bunu sadece şimdi biz burada birkaç gün konuşacağız. Yani e, ben bir asker eşiyim. Hep e, şunu söylerdim yıllarca, işte Güneydoğu'da e, e, terör faaliyetleri olduğunda insanlar televizyondan izlerlerdi bunu ve e, sanki bir film izler gibi izlerlerdi. Yani ateş düştüğü yeri yakıyor e, e, durumu.
Maalesef, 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 maalesef.
Şu anda da gene aynı durumu yaşayacağız.
Evet, evet.
Yani biz burada hayatımıza devam edeceğiz ama oradakiler artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak orada bu depremi yaşayan aileler için.
İnşallah bizi de biz de buna destek olarak
E, yani bundan sonra böyle bir felaket yaşarsak, ki yaşayacağız, deprem bölgesi ülkemiz ne yazık ki, e, ne yazık ki e, yüzde doksan altısı çeşitli e, aktif deprem kuşakları üzerinde yer alıyor bizim ülkemizin.
maalesef, maalesef, maalesef. Evet.
E, bundan sonra ne yapacağız, ne yapmalıyızı düşünmeliyiz ve e, lütfen artık biraz ahlak, yani ahlak, e, daha fazla açmayayım kelimeyi.
Kesinlikle.
Çok hassasız, söylediklerimize de dikkat etmek istiyoruz.
Anladım. Anladık, anladık. Anladık.
E, ama ahlaklı e, yaşamaya gayret edelim.
Liyakatli, liyakatli, herkesin işini doğru yaptığı, doğru yaptığı bir dönemde inşallah.
Evet, liyakat, aynen.
İnşallah.
Evet, evet, Müslümanız diyoruz, Allah'tan korkalım. Yani hiçbir şeyden korkmuyorsak, kanunlardan, kurallardan.
Evet, evet. İnşallah bundan ders alırız biz Birsen Hanım. Bundan sonra inşallah böyle bir şeyler olmaz.
Evet, abi.
İnşallah, inşallah.
İnşallah yaşamayız. Allah bir daha yaşatmasın.
Şimdi birçok konuya değineceğiz zaten. Tespitlerimiz var bizim de o konularda.
Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Birsen Hanım. Yayınımıza katkı sağladığınız için.
Hayırlı akşamlar.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Size de kolaylıklar diliyorum. Bu bir yardım programı bu arada.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ee, e, emeklerinize sağlık.
Ee, evet.
Ee, herkesin elinden geleni yapacağına inanıyorum.
Sizden Evet, sizden son bir ricam var. Ekranda e, Derince Kaymakamlığımızın, Sosyal Yardımlaşma Vakfımızın, e, başkanlığımızın I B A N numaraları var. Onlara tanıdıklarınızı paylaşırsanız, yardım ederlerse çok seviniriz.
Elbette paylaşırız. O I B A N numarasını ben de e, not alıyorum. Ben de e, beş kardeşim adına e, belli bir miktar e, yardım ve kayınvalidem Güler Çulha adına da belli bir miktar yardım I B A N numarasına yatıracağız ve elbette ki vatanda e, arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza da duyuracağız.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
E, Allah razı olsun emeği geçen herkesten ve sizden de.
Çok sağ olun.
Çok
Teşekkür ederiz.
Amin
Biz teşekkür
teşekkür ederim.
cümlemize.
ediyoruz. Tekrar hayırlı akşamlar diliyoruz efendim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi kandiller.
Sağ olun size de.